Bana Allah'ı öğret. Kimi öğret? Ama hani şimdi birisi gelip de hocam bana Allah'ı öğret diyen yok. Ben ne yapayım? Ya benim gibi hocalar ne yapsınlar? Bir dostun gelirse sana hocam bana Allah'ı öğrettirse, kimdir Allah? Rahmeti ne? Sınırı ne? Allah bana neleri emretti? Neleri bana yasak etti, men etti? Eğer böyle bir dost bulunacaksa o da demek, eğer Allah beni de cennete bıraktıysa, cennete kısmet ettiyse, ben de demek benden isteyen, Allah'la tanışmayı isteyene demek şefaatçi olacağım demektir. Tabi bizler tabiri caizse misal olarak anlatıyorum. Kim cennete gidecek, kim gitmeyecek, ondan sonra ancak Allah bilir. Ama bizler şuradan bir misalcık anlatalım ki misal böyledir. O zaman bizler bu gibi hayatımızı kontrol etmemiz lazım. Bizi cennetten kısmetlendirmeyi eden bir dost var mı? Bizi cehennemden çıkartacak bir şefaatçimiz var mı? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle anlatır. Peygamberler Allah'ın varisi, alimler de peygamberlerin varisi. Bazı insanlar şöyle anlatıyor. Bizler alimleri seviyoruz. Bizler peygamberleri seviyoruz. Ama hani sevgin? Sen bir alimi sevdin de gittin onun yanına, ondan Kur'an öğrendin mi? Onunla ilgilendin mi? Ona hürmette, saygıda bulundun mu? Onu aradın da hocam, beni Allah'a yaklaştıracak sensin. Cehennemden uzaklaştıracak sensin. Cennete yakın edecek sensin. Bizde böyle bir insanlarımız var mı? Peki bizler bu gibi sözleri anlatırken nereye geleceğiz? Söz nereye gelecek? Sözler şuraya gelecek o zaman.
لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِنْ أَنْفُسِكُمْ. Ey insanlar! Sizlerin nefsinizden sizlere bir peygamber geldi. Yani sizlerden denildiğinde sizin cinsinizden. Siz onu tanıyorsunuz. O Mekke'nin en iyi insanlarının birisiydi. Doğru söylerdi. Emanet sahibiydi. Azizun aleyhi ma anittum. Sizin başınıza ne kazalar, ne belalar, ne zorluklar gelirse bile o sizlerle üzülüyordu. Sizin belasını kendi belası gibi, sizin zorluğunuzu kendi zorluğu gibi, sizin tabiri caizse zorlandığınız bir şeyi kendi hissediyordu. Ağrınız nasıl sizi ağrıtırsa aynı ağrıyı o hissediyordu. Sizler zor durumu yaşamanızı ya da yorgunluk halinizi istemiyor. Sizlerin zorluk halinizi, zor durumunuzu, yorgunluğunuzu dahi istemiyordu. Harisun aleykum. O sizleri Allah'a tanıştırmada, Allah'a götürmeye çok çaba harcıyordu. Çünkü onun bir amacı vardı. Sizi Allah hem dünyada güzel yaşatsın hem de ahirette cehennemden korusun. Cehennemde cehennem sahibi olmayın diye. Ondan sonra ne diyor? Bil mu'minine raufun rahim. O müminleri ne kadar seviyordu. Onları ne kadar şefkat sahibiydi. Ne kadar rahmet sahibiydi. Şimdi burada Allah Muhammed Peygamberini nasıl şefkat ile övüyor? Müminler ile rahimdi. Şimdi ben sizlere söylesem, yerleri gökleri yaradan Allah bir insanı nasıl övüyor? Peki bizler övülmüş insanın sözünü mü aramamız, araştırmamız lazım? Yoksa öyle misal hayır da yok, şer de yok diyen kültürler gibi oradan bulunmamız lazım.
Ama şunu da söyleyeyim, unutmayın. Eğer bir insan kökten Kur'an'dan giderse, Kur'an'ı kabullenmiyorsa, yok o zaman o oraya gitsin, o kökten sıfırdan daha güzeldir. Yani orada sonuçta felsefeci bölümü misal diyelim ki bazı arkadaşlar felsefeyi seviyorlar. Ona, yani sözüm oraya. Ben diyorum ki o zaman sizden Kur'an'ı seviyorsunuz, siz bari oku, burada kalın, burayı öğrenin. Çünkü sonuçta burada nasıl olsa bir edep diye, bir ahlak diye, bir kültür diye güzel gene bir şeyler var. Ama bura olmazsa bari orada olun. Çünkü bir insan kökten kültürsüz, adetsiz, örfsüz olmak o çok kötü. Ama bir insan bir kültür öğrendiğinde hiç bari bilinir ki bu adam bir kültür öğrenmiş. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Taif'e gitmişti. Taif'in hikayesini biliyor musunuz? Bilmiyorum. Taif'in kavmi ona çok zorlukta bulundu. Onu taşladılar. Bazı rivayetlere göre bir sürü yerler yaralandı. Bazı rivayetlere göre Allah ona melekler göndermiş. İstersen bu Taif'in dağlarını birbirine vurayım, hepsini ölsün. O ne diyor aleyhissalatü vesselam? Ey ya Rabbim, senin bana öfken, sinirin, gadabın yoksa hepsi geçer. Ey ya Rabbim, senin bana gadabın yoksa zararı yok. Ne demek? Allah rızası yeter diyor. Öyle bir kavim ona o kadar kötü davranırken o ne diyordu o? Ey ya Rabbim, senin bana gadabın yoksa umut ederim ki onların zürriyesinden, neslinden salih insanlar gelir. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam böyle bir insandı. Yani kendine zor kullananları dahi hesabını alıyordu. Onlara şefkati beddua değil de dua yapıyordu.
Şimdi bizim konumuz, bizler böyle bir insanı örnek almamız lazım. Peki ben bu örnekten ne faydalanacağım? Şunu faydalanacağım. Komşum var, çalıştığım iş yerler var, ailem var, torunlar var, akrabalar var. Bunların hiçbir kimsenin bana Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Taif'te yapıldığı gibi bana yapmıyorlar. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onlara dua ederken, onların kusuruna bakmazken bizler o zaman çevremizdeki insanlara ne kadar iyi olalım. Misali anlatabildim mi? Bizler çevremizdeki insanlarımızı o zaman ne kadar güzel olsak yeterli bile değil. Doğru mu? Bizler çevremizdeki insanlarımıza, akraba olsun, torun olsun, komşu olsun, aile olsun, tanıdık olsun, iş yeri olsun, şirket olsun, patron olsun, işçi olsun, eleman olsun, her neyse, demek ki ne bizler herkese iyi davranmamız lazım. Eğer bizim örneğimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'sa. Allah ne diyor? وَلَكُمْ فِي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizler Muhammed Aleyhisselatü Vesselam